Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim.
Alkış.
Evet, alkışa gerek yok arkadaşlar. Alkışa gerek yok. Sakin. Ağlanacak halimize gülüyoruz kardeşlerim. Anlık event bekleyen Fortnite'çılar.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine.
<laughs> Vallahi böyle kardeşlerim. Bu arada artık ben de ağlayacağım. Fortnite eventleri artık chapter'ın sonunda yapıyor kardeşlerim. Biz bugün ne konuşacağız kanka? Yeni sezonda ne gelecek? Lan bir şirket düşünün. Oğlum insan niye oyuncu sayısının aşağı düşmesini ister lan? Chapter 1'i getirdin, 11 milyon oyuncu çıktı. Hadi BOK'den bir event yaptın, eyvallah. İnşallah yeni sezonları güzel bağlarsın.
Tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini
Kardeşlerim bir sürü destek yağmuru var Instagram'da. Instagram'da herkese açık yapıp paylaşın arkadaşlar. Bakın ya, yemediğim küfür kalmadı özelden ya. İçerik mağazasında bizi destekleyen kardeşi böyle hepinizi videoya çıkartıyorum. Bilginiz olsun. Videoya çıkmak istiyorsanız yapmanız gerekenler UGC90 kodumla bakın direkt bana destek sağlıyorsunuz. UGC90 yazıyorsun mağazada ve sonra burada bir skin aldığında telefonunda kaydet, Instagram'da paylaş. Ben de seni videoda paylaşacağım güzel kardeşim benim. Şimdi önemli <laughs> konulara geçmeden şu gitar sahnesinin bir sonunu versene kanka. Reji ver, hemen izleyelim. Biraz moralli gireyim.
Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Bu kadar eleştiriyorsun. Lanet olası pislik. Bu kadar sallıyorsun ama hala niye bu lanet olası oyunu oynuyorsun? Bu oyunu oynamamdaki sebep ne biliyor musunuz? Hala lanet olası oyunda hile yok. Hala bu lanet olası oyunda troll yok. Hala bu lanet olası oyunda bir pay to win yok. İşte bundan oynuyorum kardeşlerim oyunu. Hala şu anda dünyada oynanabilecek en güzel oyun Fortnite. Ne yapayım? Hilelerle dolu Counter'ı mı oynayayım abiciğim? Valo giriyorum. Hile olup olmadığını anlayamıyoruz zaten. Yok Elo Boost'tur, yok bilmem nedir, yok cart curt derken haksız mıyım kardeşim? Haklı olanlar beğeni atsın. Lan keşke şu illetten bir kurtulsam. Şu illetten bir kurtulabilsem kardeşlerim. Yani bir hilesi olsa, pay to win olsa ben de bir bahane uydurup bu oyunu bırakacağım. Ama hissiyatı namussuzun o kadar güzel ki bu oyunu bırakamıyorum kardeşim. Haksız mıyım? Evet kardeşlerim, şaka bir yana şu anda Fortnite'a neler gelecek hep birlikte konuşalım. Şimdi Fortnite'ın yepyeni bir dönemine geçiş yapıyoruz. En son görevler yaptık ve şu anda bakın göstereyim hemen sizlere. Nerede savaş bileti? 24 Mayıs günü sabah 9'da arkadaşlar yepyeni bir sezona uyanış yapacağız. Evet, bu sezonun güzel olması gerekiyor. Çünkü bundan sonra gelecek olan sezon yani sezon 3 değil, sezon 4 Marvel sezonu olacak arkadaşlar. 3 aylık Marvel sezonuna geçeceğiz. İple çekiyorum. Hakikaten bütün skinleri almayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel kostümler, çok güzel tarzlar gelecekmiş. Ve Marvel Evreninden sonraki sezon ise ne geliyor biliyor musun kankam? OG Chapter 2 sezonu. Yılın son çeyreğinde. OG Chapter 2 arkadaşlar düşünün, 6 ay mükemmel bir oyun oynayacağız. Ama şimdi bizim bundan sonraki sezonu yani felaket, kıyamet sezonu olabilirmiş. Ekrana bazı görseller getireceğim ve bu görsellere baktığınız zaman Fortnite'ın felaket ya da kıyamet diye bir sezona geçiş yapılacakmış kankim. Şimdi buna geçiş yapılırken nasıl geçilmesi lazım? O zaman bu haritanın bayağı bir sıkıntıya uğraması lazım. Bunu yapacak olan kim? Zeus. Yıldırımlarla birlikte arkadaşlar Fortnite evrenindeki şu anda ekrana gelen görüntüdeki yerlere yıldırım düşmeleri olacak ve mini bir event gerçekleşecek. Fortnite normalde geçen salı arkadaşlar son güncellemeyi yaptı. Ama şu an yeni bir açıklama geldi. Salı günü bir güncelleme daha olacakmış ve bu güncellemede mini event ve haritada büyük değişiklikler olabilir. Biz haritada kardeşlerim bakın, çok çok güzel bir olay bu. Neden? Kum saatini görmüştük ve görevlerle birlikte biz bu kum saatini gidip işte ya kıracağız ya da onun üzerine bir onay verecektik ve yaptık. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın şimdi koleksiyonlara geldiğimiz zaman haritayı göstermek istiyorum sizlere. Olimpos Dağı'na gittik. Medusa Zeus'a karşı bir politika izledi. Biz ondan olamayız dedi ve Medusa'nın kendi malzemelerini Zeus'un çaldığını ve bununla fırtına yaratan kum saati. Unutmayın arkadaşlar, toz bulutu. Ve şu anda yeni sezonda büyük ihtimalle yeşil bölgeler tamamıyla kalkabilir. Ve bu yeşil bölgeler kalkıp böyle bir çöl metası. Zeus'un metasında bu Olimpos Dağı'ndaki gibi bir tamamıyla çölümsü yer ve karlı bölgenin tamamen kalkılabileceğinin teorisini yapıyorum sizlere. Çünkü yeni sezon bir felaket kıyamet. Mad Max metasına geçeceğiz. Ve o yüzden bu yeşil bölgeler tamamıyla dümdüz çorak bir arazi, çöl metası olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Zeus ne yapacak? Bazı bölgelere yıldırımlar düşürecek ve bütün her yere alev alacak. Yeşillik bölge tamamıyla ortadan kalkacak. Biz en son gittik kum saatine gittik ve bu kum saatine Medusa ne diye nitelendirdi? Bize dedi ki Zeus tanrı gücüyle bunun, yani gücü bu kum saatinden alıyor. Bakın Fortnite'te iki kavram vardı. Biri zaman makinesi ve bir tanesi şu anda belirtilen kum saati. O da zamanla ilgili bir kavram. Eski kavram olarak. Şimdi karakterlere gelelim. Bakın karakterleri herkes aslında normalde okumuyor. Bunu kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Ve Medusa bereketli bağın orada. Büyük bir kahraman tarafından katledilen korkunç Gorgon'un hikayesini herkes bilir. Aslında o hikaye bir yalandan ibaret. Amansız Medusa tanrılar tarafından mağdur edilen fanilerin öcünü almak için durmadan uğraşıyor. Onun işi bitmek bilmez. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü Medusa bereketli bağdan Olimpos Dağı'na aslında bir ultimatom verdi. Ve Zeus tabii ki de bunun altında kalmayacaktır. Zeus çok güçlü bir tanrı olarak geçiyor zaten biliyorsunuz ki. Ve Fortnite bilim kurgusunda her yere yıldırımlar düşüren bir mini event'e gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu mini event'te ne olacak arkadaşlar? Mini eventle birlikte biz yeni sezona geçeceğiz. 18 Mayıs tarihinde bir mini event olabilir. O yüzden biz canlı yayında olacağız kardeşim. Sakın kaçırmayın bakın.
Bu mini eventlerle birlikte haritada değişim olacak. Eski Chapter 1 eventleri gibi ama bunu mini yapacaklar. Ve Fortnite'ın açıklamasında da bu chapter'ın sonunda, 5. sezonun sonunda büyük event olacak arkadaşlar. Evet, şimdi biz diğer hikayelere gittiğimiz zaman haritanın şekilleneceği nereden belli gençler? Nereden belli? Evet, bak şimdi bir tane şey vardı burada. Onu göstermek istiyorum sizlere. Hangisiydi bu? Kuzgun İçe miydi? Evet, gözcülük uzmanı tanrılar adaya geldi. Zeus ve gücü, Hades ve ordusu. Artemis için önemli olan onu bir şekilde avlanmak olan Kuzgun İçe sadece şöhret için avlanıyor. Bu yüzden tanrıcı mükemmel kurbanlar. Ve biz burada başka hangi NPC'leri gördük arkadaşlar? Hangi NPC'leri gördük? Hadi söyleyin bakalım. Chapter 2'de Midas'ın ajanlarını gördük değil mi? Tehlikedisi olsun, işte diğerleri olsun ve hepsini topladı ve Midas şu anda yok. İşte Midas Chapter'ın sonunda gelecek ve event Midas'ın küçük kıyamet eventi vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kıyamet cihazı eventi vardı. Ve arkadaşlar bu sezonun ismi Kıyamet olursa Midas nereye gitti? Ajanlarıyla birlikte hazırlık yapmaya gidecek ve bu ajanlar da kalkacak yavaştan. Bakın Midas'ın büyük kıyamet cihazı eventi, Zeus'un mini eventinden sonra da kıyamet felaket sezonuna gidiyoruz. Kıyameti kim kurtaracak? Hatta hatırlarsanız Fortnite evreninde Circle'a karşı, alana karşı savaşan kimdi? Midas'ın kıyamet cihazı. Geri ilk defa Circle'la savaştı. Ve yeni sezonda çöl metasında arkadaşlar daralacak olan Circle alan çöl olacak. Toz bulutu olacak. Ve Midas da chapter sonunda OG chapter'la Büro tekrardan geri gelecek. Ve Midas zaman evreninde kimle savaşacak? İşte bunlarla savaşacak. Galactus, Marvel ve Midas Zeus. Nasıl? Teorim nasıl sizce? İkisinin de ismi Kıyamet. Manyak yerden yakaladığımı düşünüyorum. Evet. Muzaffer de burada zaten. Muzaffer'i de görmüştük ve Galactus'un geleceğini nereden gördük abi? Hikayelerin müzevi koruyucusu, Anra kadim masalları mitleri zamanı düşman için koruyor. Falan filan. Tanrılar gibi. Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan'da gelen bir paket ve bu pakette söylenen şey şu. Bütün evrenleri yiyen, gezegenleri yiyen kişi Galactus. Bu NPC'yi bulursanız arkadaşlar, bakın NPC'nin yeri burada. NPC'ye gidin, size Galactus anlatıyor. İşte bu dediğim her şeyde birleşiyor. Ve yeni sezonda gelecek olan kostümler de inşallah böyle Mad Max havasında eski tarzda kostümler olacaktır diye düşünüyorum. Bütün teorilerim bunlar. Mini event oluyor. Çöl metası hakim oluyor ve Midas Chapter'ın sonunda. Midas'tan önce Marvel da geliyor. Büyük ihtimalle o da Galactus'a karşı savaşacağız. Galactus eventi, mini eventleri gerçekleşebilir. Chapter'ın sonunda da Midas'ın büyük kıyamet cihaz eventi. Nasıl biz Chapter 1'de arkadaşlar Rocket eventini gördük? OG'di. Tekrardan aynı eventi bize bir daha yaşatacaklar. Bu sefer kime karşı? Toz bulutuna karşı. Kıyamet cihazı aslında bu evreni koruyacak arkadaşlar. O yüzden John C ile bir Midas işbirliği de görebiliriz. Tabii ki de büyük bir event beklemeyin. İşte o büyük event olacak, efsaneyiz, harikayız diye. Hayır. İnşallah Bakalım güzel şeyler olacaktır ama sizi heyecanlandıracak. En önemli husus 18 Mayıs tarihi mini eventler ve Fortnite'da büyük yıldırım çarpmaları olacak ve Fortnite'ın haritası değişecek. 24 Mayıs'ta o büyük yayınla karşınızda olacağız. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu bir gameplay değil çünkü artık yeni sezonlara gidiyoruz. Teorileri yapacağız. Beğendiniz mi abi? Abi beğenileri bekliyorum ya. Harbiden beğenileri bekliyorum kardeşlerim. Yani artık Fortnite'tan eventler bekliyoruz. Çünkü neden? Abicim 30 kilo verdim bu süreçte. Evlendim. Sonra bir daha 10 kilo aldım. Ondan sonracığıma kas yaptım. Arkadaşlar şöyle teşekkür ediyorum. Şöyle beğeni atarsın. Evet. Arkadaşlar kas yaptım. Motor aldım. Araba kullanmayı öğrendim. Ama Fortnite bize daha hala eventi getirmedi. Görüşürüz.